Efendisi Melkor, Valar tarafından yenildiğinde sürgün edilmiş ve boşluğa hapsedilmişti. Ancak onun en güvenilir sağ kolu Sauron bu karmaşa ve yıkımdan kurtulmuştu. Efendisinin ardından pişman gibi göründü ve Batı'nın ev sahipleri ve Aonwe'den af diledi. Ancak Sauron yargılanmak için mutlak Batı'ya geri dönmek istemiyordu. Çünkü Morgoth'un iradesi altındayken kudreti çok büyüktü. Kabullenemezdi. Bu yüzden kaçtı ve Orta Dünya'da bir yere saklandı. Sauron ikinci Karanlık Lord olarak Arda'ya geri dönecekti. Ancak efendisi Melkor'dan farklı olarak amacı Orta Dünya halklarını yok etmek değil, onları etkisi altına alıp yönetmekti. Sauron 500 yıl saklanıp uykuya daldıktan sonra kendini bir kez daha açığa çıkarmaya başladı ve kötülüğe uyandı. Valar Orta Dünya'yı terk etmişti. Sauron'un ikinci çağı binde gücünü topladı ve Orta Dünya'nın doğusundaki Mordor topraklarına yerleşerek Hükümdağ'ın yakınındaki korkunç Barad-dûr'un Kara Kulesi'ni inşa etmeye başladı. Sauron, Morgoth gibi kısa süre sonra orklar, troller ve muhtemelen başka canlılardan oluşan devasa ordusunu kurmaya başladı. Aynı zamanda güç ve zenginlik sanrılarıyla birlikte başta Doğullar ve Güneyliler yani Haradrim olmak üzere insanların kalplerine kötülük yerleştirmeye başladı. Sauron, insanların kandırılmasının daha kolay olduğunu bilmesine rağmen çok daha güçlü oldukları için elfleri hizmetine sokmaya çalıştı. İkinci çağ 1500'e gelindiğinde Sauron adil bir görünüme büründü ve kendisine Annatar yani Hediyeler Efendisi olarak nitelendirdi. Feanor soyundan gelen büyük usta Celebrimbor dahil olmak üzere Eregion'un elf demircileriyle arkadaş oldu. Onlara sanat ve sihir konusunda danışmanlık yaptı. Fakat bütün elfler ona güvenmedi. Özellikle Lady Galadriel, Elrond ve Noldor, Yüksek Kralı Gil-galad. Sauron kendisini dinleyen elfleri güç yüzüklerinin dövülmesi konusunda bilgi ve cesaret vermiş olsa da elflerin yüzüklerini ve diğerlerini yönetmek için kendisine gizlice tek yüzüğü dövdü. Sauron bu yüzüğün üzerine kara lisanda şu sözleri yazdı. Hepsine hükmedecek tek yüzük, hepsini o bulacak. Hepsini bir araya getirip karanlıkta birbirine bağlayacak. Ancak Sauron yüzüğü parmağına takar takmaz elfler onun ihanetini algıladılar ve yüzüklerini çıkardılar, sakladılar. Elflerin üç yüzüğü tek başına Celebrimbor tarafından dövülmüştü ve onlara Sauron tarafından hiçbir zaman dokunulamadı. En son Yapıldılar ancak dövme işleri Annatar tarafından öğretilen bazı sanatlarla ilgiliydi. Böylece onlar da tek yüzüğe bir dereceye kadar bağlıydılar. Bunlar ateş yüzüğü Narya, su yüzüğü Nenya ve hava yüzüğü Vilya olarak adlandırıldı ve Sauron'dan hep saklandılar. Celebrimbor'un pişmanlık duyduğunu ve kendisine baş kaldırdığını öğrenen Sauron, sahte kimliğinin üzerinden attı ve çevresine öfke kustu. Büyük bir kuvvet toplayarak Celenadron yani Rohan üzerinden ilerleyip Eriador'u işgal etti. Haber alan Gil-galad, yarı elf Elrond komutasında bir birliği onun üzerine gönderdi. Ama Elrond'un önünde kat edecek çok uzun bir yol vardı ve bu avantajı iyi kullanan Sauron kuzeye yönelip emrindeki orduyla beraber dosdoğru Eregion'a yürüdü. Sauron'un ordusunun keşif kolları ve öncü birlikleri Eregion'a çok yaklaşmıştı ki şehirden dışarı ani bir akın düzenleyen Celeborn onları geri püskürttü. Fakat kuvvetini Elrond'unkiyle birleştirmeyi başarsa da Eregion'a geri dönmediler. Çünkü emrindeki grubun kalabalık oluşundan yararlanıp araya girilerek Elf ordusunun şehirlerine bağını koparan Sauron bir yandan onları belli bir mesafede tutarken öte yandan savunma hattında muhtemel bir açıklık bulmak üzere şehri inceliyordu. En sonunda Eregion'a girmeyi başaran saldırganlar şehirde büyük bir yıkım ve katliama girişirken saldırıların ana hedefi olan şeye, yani Cevher Ustaları Cemiyeti Gwaiti Mirdain'in demir atölyelerinin ve hazine dairelerinin bulunduğu büyük yapıya ulaştılar. Ümitsizliğin verdiği güçle Mirdain loncasının dev kapısı önündeki basamaklarda Sauron'un karşısına bizzat dikilen Celebrimbor, üzerinde çullanan düşmanları tarafından yaka paça esir alındı ve sonrasında Mirdain'in konağı yağmalanıp her yanı didik didik arandı. 9 yüzüğü ve yine Mirdan'ın ürünü olan daha değersiz bazı diğer mücevherleri ve eşyaları ele geçiren Sauron, yedileri ve üçleri bulamamıştı. Bunun üzerine Celebrimbor'a işkence eden Sauron onu konuşturup yedilerin kime bağlandığını öğrendi. Adeta bilhassa açığa vurmuştu. Çünkü dokuzlar ve yediler onun gözünde üçler kadar değerli değildi. Ne de olsa yediler ve dokuzlar Sauron'un yardımıyla yapılmışken üçleri Celebrimbor kendi başına, üstelik özel bir amaç ve diğerlerinden farklı güçler içerecek şekilde meydana getirmişti. Üç yüzük hakkında Celebrimbor'dan hiçbir şey öğrenemeyen Sauron, onunla işinin bittiğine kanaat getirerek eski öğrencisinin öldürülmesi emrini verdi. Ama tahminleri hiç de isabetsiz değildi. Üç yüzüğün elflere emanet edildiğinden emindi ve bu da onun aklına sadece iki isim getiriyordu: Galadriel ve Gil-galad. Tek yüzükten sonra en çok kıymet verdiği yüzükleri, üç yüzüğü elinde tutamayan Sauron, öfkeden gözü dönmüş şekilde yeniden savaşa vurdu kendini. Celebrimbor'un ork oklarıyla delik deşik edilmiş cesedinin bir sırağa geçirip birliklerini önü sıra sancak misali taşıttı. Dikkatini Elrond'un birliklerine çevirdi. Eregion'dan kaçmayı başarabilen çok az sayıdaki elfi de kuvvetlerine katmış olan Elrond'un elinde her şeye rağmen üzerine gelen ork yığınlarını durdurmaya yetecek güçlü olduğu söylenemezdi. Sauron'un güçleri arkadan saldırıya uğramamış olsaydı elflerin ezilip geçileceğine şüphe yoktu. Ne var ki Durin'in emriyle Khazad-dûm'dan yola çıkan Cüce Birliği, Amroth komutasındaki Lorinandlı elflerin de katılımıyla güçlü bir orduya dönüşmüştü ve orklara geriden saldırmıştı. Elrond ise içine sürüklenmiş olduğu zor durumdan bu sayede kurtulabildiyse de kuzeye doğru çekilmek zorunda kaldı ve aynı dönemde yılların ölçüsüne göre 1697 yılında İmladris'te, diğer adıyla Ayrık Vadi'de beraberindekiler ve kendisi için güven teşkil edecek bir kale şehir inşa ettirip buraya yerleşti. Elrond'un kuvvetlerini takip etmenin faydasız olduğu sonucuna varan Sauron, tüm gücüyle cücelerin ve Lórinand elflerinin üzerine çöktü ve geri çekilmelerine neden oldu. Ama onların geldikleri yere kadar geri kovalayan orkların karşısına Moria'nın kapalı kapıları çıkmış ve Sauron bir geçit bulup da içeri girmeye başaramamıştı. Moria'ya duyduğu nefret bundan böyle hiç dinmeyecek olan Sauron, orklara cüceleri gördükleri yerde öldürmeleri ve cüce kavimlerini devamlı olarak hırpalayıp katletmeleri emrini verdi. Dikkatini Eriador'un mutlak hakim olmaya yoğunlaştırmıştı ki Sauron, Lórinand bekleyebilirdi. Bölgedeki bütün yerleşim yerlerini yakıp yıkarak ilerlerken önüne çıkan küçük insan topluluklarını kılıçtan geçiriyor ya da çil yavrusu gibi dağıtıyor, halen o yöreden ayrılmamış olan elfleri avlıyordu. Fakat bir yandan onun önü sıra kuzeye kaçıp Elrond'a sığınanların Imladris ordusunun mevcudunu arttırdığı gerçeğini gözden kaçırıyordu. Sauron'un birincil hedefi yüzüklerden birini veya daha çoğunu bulma şansının en yüksek olduğu Lindon'u ele geçirmekti. Bu sebeple çevreye dağılmış olan tüm birliklerini bir araya toplayıp batıya, Gil-galad'ın ülkesine doğru yolu üzerine çıkan her şeyi yerle bir ederek ilerlemeye başladı. Bunu yaparken Elrond'u kollayıp onun ork ordusunu arkadan saldırmasını önlemek için kuvvetlerinin bir kısmını geride bırakmak zorunda kalmış ve bu durum ordusunun gücünü epey azaltmıştı. O tarihe gelindiğinde Numenorlular yıllardan bu yana gemileriyle gri limanlara yanaşıyor ve orada çok sıcak ağırlanıyorlardı. Gil-galad'ın içine Sauron'un Eriador'u işgal edip kıyım başlatacağına dair bir korku düşer düşmez Numenor'a haberciler yollamış, buna karşılık Numenorlular da Lindon sahillerine asker yığıp erzak hazırlamaya başlamıştı.
1695 yılında Sauron, Eriador'u resmen işgal edip Gil-galad Numenorlardan yardım istedi. Bunun üzerine Kral Tar-Minastir devasa bir donanmayı onların yardımına yolladı. Fakat filo yolda gecikmiş ve Orta Dünya kıyılarına 1700 yılından önce varabilmişti. O zamana kadar kuşatma altındaki İmladrit dışında tüm Eriador'un hakimiyeti altına alan Sauron, Lune Nehri sınırına dayanmıştı bile. Çağırdığı takviye kuvvetler güneydoğudan yola çıkmış ve savunma hattı çok zayıf olan Enedwaith'teki Tharbad nehir geçidine varmıştı bile. Gil-galad ve Lindon'dan gelen Numenorlular gri limanlarını koruma kaygısıyla Lune hattı boyunca ümitsiz bir savunmaya girişmişti ki Tar-Minastir'in gönderdiği ordu tam zamanında yetişti ve sonuç olarak Sauron'un kuvvetleri ağır bir yenilgiye uğrayarak geri püskürtüldü. Numenor donanmasının amirali Ciryatur gemilerindeki bir kısmını da güneydeki bir sahile çıkarma yapmak için o tarafa gönderdi. Branduan Nehri'nin güney kesimindeki geçit Sarn sığınlığında kıran kırana geçen çatışmalardan sonra Sauron güneydoğuya doğru çekilmek zorunda kalmıştı ve Tharbad'daki birliklerinin katılımıyla tam toparlanmayı umuyordu ki başka bir Numenor ordusunun ona arkadan yaklaşmakta olduğunu fark etti. Ciryatur'un güneye yolladığı ve Numenorlara ait küçük bir limanın yer aldığı Grisel Nehri ağzında karaya çıkan sağlam birliklerdi bunlar. Bu liman vaktiyle Tar Aladur'un kurduğu ve sonradan Londlair adını alacak olan Vinyolent limanıydı. Gvatlo Savaşı'nda Sauron'un birlikleri dümdüz edilmiş, öyle ki Sauron'un kendisi bile yakalanmaktan kıl payı kurtulmuştu. İyice cılızlaşan kuvvetleri de Celenard'ın doğusundaki saldırıya uğrayınca kala kala geriye kalan bir avuç kişisel muhafızıyla ileriki tarihlerde Savaş Ovası olarak anılacak olan bölgeye kaçtı ve yıpranmış ve gururu kırılmış bir şekilde Mordor'a dönüp Numenor'dan intikam almaya ant içti ve yüzyıllar boyunca gücünü geri kazanmak için beklemeye başladı. Son olarak İmladris'i kuşatma altında tutan Ork ordusu Elrond ve Gil-galad'ın güçleri arasında sıkıştırılarak kelimenin tam anlamıyla imha edildi. Eriador düşmandan tamamen temizlenmiş ama savaş arkasında enkaza dönmüş bir arazi bırakmıştı. Sauron mağlup edildikten sonra Elrond Rivendell'de kaldı ve Galadriel'in katıldığı ilk Akdivan'a ev sahipliği yaptı. Elrond'un evi olarak kabul edilen Rivendell, son sıcak yuva, Dumanlı Dağların batısındaki en son kale kalacak ve daha sonra Gil-galad ve Galadriel tarafından taşınan üç yüzük burada saklanacaktı. Bir görüşe göre Gil-galad bu dönemde Elrond'a mavi yüzük Vilva'yı vermişti. Diğer bir görüşse Gil-galad'ın Narya ve Vilya'nın her ikisini de ikinci çağın sonuna kadar elinde tuttuğu yönündeydi. Orta Dünya'ya ait daha fazla karakter ve olay videosu takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz.